2019 senesinde ilkini yapmıştık ve harika bir katılım olmuştu. Dolayısıyla yeni bir sürece daha girdik. 3-12 Aralık tarihleri. Kıymetli arkadaşlar, merhum Cemil Meriç'in tabiriyle kitap dünyaya farklı açıdan bakmayı, meseleleri çeşitli çözüm yolları bulmayı sağlar. Teknolojinin hızlı dönüşümüne ve gelişimine rağmen kitap hala geçerliliğini korumakta. Evet, sosyal medya, teknoloji, internet çağındayız ama kitap hala bir yolculukta da, yalnız kaldığımızda da en iyi arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan bir tanesi. 2019 yılında ilkini gerçekleştirdiğimiz kitap fuarının ikincisini 3-12 Aralık tarihleri arasında Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde kitap severlerle buluşturmuş olacağız. Bursa'da 214 tane kütüphane kurulmuş. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bu 214 okula tam 1 milyon değerinde kitap bağışlayacağız. Geleceğimizin sağlam olması da okuyan, düşünen, istişare eden, tartışan nesillerin yetişmesiyle irtibatlı olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu kumbaraya kitap bağışında bulunabilir, kitaplarınızın yeni okuyuculara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Okuyan, düşünen, tahayyül eden bir Bursa olsun arzu ediyoruz. Caddelerin, sokakların değişimi, dönüşümü kadar çok önemli bunlar. Bu vesileyle de ikinci kitap fuarımıza bütün aileleri, bütün öğrencileri, kitap dostlarını, bu bir kültür şölenidir nihayetinde. Bu şölene hasret kalanları, geçen yıl yapamadığımız için herkesi huzur bulmaları için, gönüllerini dinginleştirmeleri için, zihinlerini, beyinlerini dinlendirmek için kitap fuarımıza beklediğimi buradan tekrar ifade ediyorum.
Yani kitaplar için söyleyecek tek bir şeyim var. Başkanımız zaten söyledi. Kitaplar bizim yoldaşımız. Okudukça gelişiyoruz. Gençler olarak da çok fazla kitap okumamız lazım ki ülkenin aydınlık yüzü olalım.
Filoloji falan mı düşünüyorsun?
Öğretmenlik.
Öğretmenlik. İngilizce öğretmen açığı da var zaten bir sene.
Evet.